Merhaba sevgili arkadaşlar, hepinize sevgiler, selamlar. Bugün Barış Manço'nun mezarının başındayız sevgili arkadaşlar. Barış abinin ölümünün 22. yıl dönümünde bugün kendisini işte mezarına ziyarete geldik. Sevgili arkadaşlar, işte Barış severler de, adam olmuş çocuklar da bugün burada. Onları gördüğümüzde onlarla da çok güzel sevgili arkadaşlar inşallah söyleşiler yapacağız. Barış Manço sevgili arkadaşlar bir şarkıcı kimliğinin yanında aynı zamanda büyük bir filozof ve felsefisti. Onun söylediği ve bestelediği şarkılar bugün dilden dile aktarılıyor. Televizyon programları birçok televizyoncuya örnek oldu. Dünyanın çeşitli yerlerinde dolaşarak ülkemize ve milletimize dünyanın çeşitli yerlerindeki kültürleri, insanları tanıttı. İşte Barış Manço gibi büyük bir çağımızın ozanını bugün ölümünün 22. yıl dönümünde anmak bizim için de çok gurur verici bir olay. Sevgili arkadaşlar, ben de Barış Manço ile yolum kesişmişti. 1993 yılında onun 4x21 Doludizgin programına konuk olmuştum. TRT1'de yayınlanmıştı. Tam 3,5 dakika Barış abi TRT1'de beni kendi programında ağırlamıştı. Kendisine Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz sevgili arkadaşlar. İşte ölümünün 22. yıl dönümünde Barış Manço'yu sevgi, minnet ve özlemle anıyoruz. Şu anda yanımızda bir abimiz var. Kendisiyle söyleşi yapacağız. Bakalım Barış Manço hakkında o bize neler söyleyecek. Abicim merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminiz nedir?
Engin Kökçü.
Engin abi. Siz Barış Manço deyince aklınıza ne geliyor abi? Bir de bugün sizi burada çeken Barış Manço o duygu nedir abi?
Barış Manço'yu sağlığındayken hemen hemen İstanbul'da ve bütün konserlerine gittim. Kendim Adapazarlıyım. Orada bütün konserlerini izlemiştim.
Hı?
Ben kendim de müzikle uğraşıyorum. Barış Manço'yu söz ve müziklerini kendi yazdığı ve gerçekten çok güzel mesajlar verdiği için ve tam her haliyle bir sanatçı olduğu için, ülkemizi Türk yurt dışında çok güzel temsil ettiği için, kısacası kişiliğinden dolayı, yani sadece müzisyenliğinden dolayı bir bütün bir sanatçı kişiliği olmasından dolayı çok sevdim. Her sene de bu kabrine ziyarete gelirim.
Her sene geliyor musun abi Engin abi?
Her sene gelirim.
Oo maşallah. Ne kadar güzel.
Kadıköy'den kendi ismini taşıyan vapurla geliyorduk her sene. Bu sene böyle oldu.
Bu sene pandemiden dolayı herhalde oldu değil mi abi? Çok böyle barışsever adam olmuş çocuklar gelemedi böyle.
Evet. Kesinlikle bu rüzgarlı İstanbul havasında buraya gelmeyi bir vazife bildim. O yüzden buradayım.
Evet. Kendisini diyorsun. Minnet ve rahmetle anıyoruz.
Kesinlikle sevgiyle, saygıyla ve rahmetle anıyoruz. Allah gani gani rahmet eylesin. Onun eserleri biliyorsunuz, mesela bir Sarı Çizmeli Mehmet Abi, Dağlar Dağlar, hangisini ele alırsak alalım hayattan bir kesiti yansıtmıştır ve onu olduğu gibi halkın dilinden yansıtmıştır. Bence Barış Manço'nun Şeyi en önemli özelliklerinden bir tanesi çağdaş, günümüzde en son sanki halk ozanı gibidir.
Evet.
Kendi sözlerini bestelemiştir ve halkın her türlü duygusuna tercüman olmuştur. Bence büyüklüğü buradan ileri geliyor.
Tercüman olmuş. Evet, evet. Çok teşekkürler. Barış Manço da bir tabii tıpkı bir Yunus Emre gibi, Karacaoğlan gibi kuşaktan kuşağa aktarılacaktır değil mi abi?
Teşekkür ederim. Kesinlikle. Zaten bugün sokakta yürüyen bir insana bugünkü küçümsemek için söylemiyorum. Mesela bir şarkıcıyı sorsanız, gösterseniz bu kim diye tanımaz ama Barış Manço'yu kendisi dediği gibi 7'den 77'ye herkes tanıyor. Yani en ufak çocuk bile bu kim diye gösterdiğiniz zaman Barış Manço der.
Evet. Bir de hani şarkıları dünyanın birçok ülkesine, dillere, dünyanın birçok diline çevrilmiş bir sanatçı. Yani dünya çapında gurur duyduğumuz büyük bir sanatçımız değil mi Barış Manço?
Kesinlikle her zaman da bizi o şekilde temsil edecek. Tekrar Allah'tan rahmet diliyorum.
Amin. Çok teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Arkadaşlar Engin abimize çok teşekkür ediyoruz. İşte biz de yakın plan böyle Barış abimizi bir kez daha çekelim. İşte huzur içerisinde, nurlar içerisinde yatsın Barış abimiz, Barış Manço. İşte Barış Manço'nun sloganıydı arkadaşlar. Doğru bildiğini yaptı. Ve işte bir barışseverin burada bıraktığı ne güzel bir not. İşte burada yıllar yılı çalıştı Emre Müzik'te Barış abinin 22. ölüm yıl dönümünde sevgili arkadaşlar böyle bir çelenk bırakmış. İşte Barış abimizin doğum yılı 2-11, 2-1-1943 ve ölümü yani 1-2-1999. İşte büyük sanatçı Barış Manço'yu sevgili arkadaşlar rahmet ve sevgiyle anıyoruz sevgili arkadaşlar.
Abi çok teşekkürler. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Sağ olun, var olun.
Güzel oldu herhalde.
Evet arkadaşlar, Barış Manço işte mezarı başında böyle abimizle birlikte onun Gülpembe şarkısıyla da anmış olduk. Nurlar içerisinde yat Barış abi. Seni çok seviyoruz abi. Mekanın cennet olsun Barış abi.